Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir bizim projemiz olan Oyun TV hakkında bir video çekelim dedim. Çünkü Oyun TV artık yavaş yavaş başlıyor. Oyun TV nedir? Oyun TV ne yapar? İlk önce onları açıklayayım. Oyun TV arkadaşlar öncelikle bir forum olarak doğdu. <laughs> Böyle bir forum kurduk kendimize. Selim'le birlikte yaptık bunu. İşte dedik ki güzel bir ortam oluşsun. Oyuncuların sohbet edebileceği, işte YouTube'cuların kanallarını tanıtabileceği güzel bir yer olsun dedik. Oyunla alakalı her türlü sohbetin konunun döndüğü bir mekan yapalım dedik. Bundan bir sene önce falan dedik bunu. Sonra tabii sitemizi açtık. Ama gerek okul olsun gerek diğer faktörler olsun çok fazla ilgilenemedik arkadaşlar buralarla. O yüzden yeniden aktifleşiyor. Yani şu an tam olarak aktifleşecek site. Sitenin yanında biliyorsunuz Twitch kanalımız da var. Twitch kanalında da Oyun TV olarak bizim yayınlarımız oluyor. İşte bu yayınlarda kimler oluyor? Servet Carey oluyor. Ondan sonra Berk oluyor. Slay Game. Murat abi GF. O da aramıza yeni katıldı. Bizimle birlikte yer alıyor. Onun dışında işte POGP olacak. Zaten o da ekibin içinde. İşte Osmanlı Soylusu olsun. Yani ondan sonra Brave işte. Yani birçok kanal var burada şu an. Biz birlikte arkadaş olarak takıldığımız, yani bizim grup diyeyim. Grup da değiliz aslında da, yani sıkı dostlar burada yayınlar yapacak. Güzel olaylar olacak ki başladı arkadaşlar. 720p olarak yayınlarımız oluyor. Twitch kanalımız bu. Şu an 880 abonemiz olmuş. Bir yayınımız var gördüğünüz gibi kayıtlı olarak. Hatta bu değil herhalde. Dünkü yayın daha buraya düşmemiş. 2-3 yayınımız falan olması lazım. Daha pek ilgilenemedim dediğim gibi. İlgilenemedik yönetim olarak. Dediğimiz gibi arkadaşlar hani forumumuza gelip burada oyun muhabbeti, oyun sohbeti yapabilirsiniz. Şu an bizim bayağı da üyemiz var. Hani 879 tane üyemiz varmış. Hani 1053 ileti, 263 konu varmış ama hiç ilgilenilmedi burayla. Yalnızca işte YouTube'da birkaç kere demiştik. Dediğim gibi artık tamamen aktif site. Twitch kanalı da tamamen aktif. Yayınlarımız olacak. Sitede güzel etkinlikler olacak. Güzel sohbetler dönüyor burada. Oyunla ilgili her şey. Oyun yapımıyla ilgili, donanımla ilgili, yazılımla ilgili. Onun dışında mobil dünyası. Yani burada bir sürü kategorimiz var zaten. Girdiğinizde görebiliyorsunuz. YouTube'la ilgili her şey burada var. Ayrıca buraya kanal tanıtımı bölümü de eklenecek yeniden. Yani burada her şey olacak arkadaşlar. Dediğim gibi OyunTV.org adresine siz de kayıt olursanız bizimle birlikte burada hani güzel vakit geçirebilirsiniz. Çünkü cidden güzel bir ortam oluşuyor yavaş yavaş. Hani saygı sevgi çerçevesi içerisinde her şeyin konuşulabileceği, paylaşılabileceği bir ortam. Dediğim gibi sizi de bekliyorum arkadaşlar. OyunTV.org adresinden buraya gelebilirsiniz. Kayıt olursanız seviniriz. Hani birlikte sohbet ederiz, muhabbet ederiz. Sitemiz daha yeni aktifleşiyor. O yüzden birkaç hata var. Onların üzerinde çalışıyoruz şu an. Onlar düzenleniliyor.
Dediğim gibi Twitch olarak 720p şeklinde yayınlarımız oluyor. OyunTV.org Twitch TV /oyunTV.org adresine de abone olabilirsiniz. Ben oradayım, Selim orada, Servet Cere orada, işte Berke orada, Murat abi GF orada, POG orada, Rüçhan orada, bir sürü arkadaş dost oradayız. Yani orada takılıyoruz anlayacağınız. Siz de bekliyoruz arkadaşlar. Buraya gelirseniz birlikte güzel vakit geçiririz diye umuyorum. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Umarım güzel bir ortam olup güzel bir hani oyuncu topluluğu burada oluşturabiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi günler, yayınlar. Siteye gelmeyi unutmayın.